Merhaba arkadaşlar, Sky Gaming'in yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Hill Climb hilesi yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden oyuna gireceğim çünkü acelem var. Aa, hile yapacağım, acelem var. Öncelikle lazım olan program Chat Cheat Engine adında. Adının nasıl okunduğunu bilmediğim bu program. Ee, şimdi şey yapacağız. Bu şeylerin adını değiştireceğiz. Bakın Jeep yazıyor. Motocross Bike yazıyor. İşte ne bileyim artık her neyse yani bunların adını değiştireceğiz beyler. Ee, Kiddy Express falan. Bunların işte ne bileyim Jeep yazıyor mesela. Şunu öncelikle oyunu Hill Climb Racing yazıyor gördüğünüz gibi. Ona girdiğinizde buradan string aratma yapıyorsunuz arkadaşlar ve büyük harflerle Jeep yazdığınızda, evet, first scan. Bakın şimdi size üç tane Jeep çıktı. Bunların üçünü de seçiyorsunuz. Şöyle shift'e basarak seçebilirsiniz. Aşağı atıp C T R L A ile seçin. Space tuşuna basın ve aktif edin. Şurada gördüğünüz gibi bakın kutucuk gidip geliyor. Enter'a basın. Ondan sonra ne diyelim mesela? Notun Talha'nın arabası olsun. Oyuna girdiğinizde şöyle bir gir ve çık. Talhan bas. <laughs> Olmadı. Demek ki ne yapacakmışız? Başka bir şey yazacağız. Mesela Çomoloko yazak. Ne oldu mesela? Oyuna gir çık. Moloko. Demek ki neymiş? Türkçe karakter kabul etmiyormuş. Ne yazıyoruz o zaman? Ee, ne yazalım? Talha yazalım sadece o zaman. Gördüğünüz gibi değişiyor yani arkadaşlar. Bunu buradan anlamışsınızdır. Talha oldu. Yani bunu açık olması gerekmiyor yalnız. Monster Trucuk mesela. <laughs> Monster Trucuk yazalım oraya. Monster Trucuk. O neydi lan? First scan. Yanlış yazdık. Tek oyluymuş. Monster Truck. Evet, hepsini seçip gene aşağı atıyoruz. C T R L ile seç. Me-, ne olsun mesela bu da? Sky Gaming olsun. Sky Gaming. Evet. Ok dedim miydi buradan? Bakın şu şeye tabi şey yapıyoruz. Sayfayı değiştirip geri çıktığımızda arkadaşlar, o Monster Trucuk olan şey Sky Gaming oldu gördüğünüz gibi. Bunun haricinde dur lan bak bunları işlemedim. Burada yüz yirmi bin coins diyor mesela. Onu değiştirebiliyoruz mu biz? Aa, şöyle dört byte lan dört byte.
O büyük ihtimalle olmuyordur arkadaşlar. Onun altyapısını değiştirmişlerdir yani. Hatta bakın üç bin altı yüz kırk para bakalım. Para değişiyor mu? üç bin altı yüz kırk First scan üç tane dalga dümen çıktı. Bunları buradan aşağı attım mıydı? Seç. Ne yazsın mesela? dokuz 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 paramız olsun. Şu kadar az yazdık gerçi ama. Böyle bir ilginç ilginç şeyler oldu. Bakalım para mı geliyor, ne oluyor anlamadım ki. Evet, olmuyormuş. Bunu öğrenmiş olduk. Şu anda para mı geliyor tam olarak çözemedim ki. Aa, lanet müzik açılıyordu az kalsın. Aa, vallahi açtım. Neyse arkadaşlar, bu olmuyormuş, bakalım. yetmiş beş bin coins diyor mesela. Ona bakalım. yetmiş beş bini aratalım şuradan. yetmiş beş bin. Şuradan bakın kaç tane şey çıktı buradan. Bunu alın bakalım, bir T L olsun, ne bileyim yani. Şuraya girip bir çıkalım. Bakalım bir oldu mu? Vallahi olmuş. Şimdi bunu buradan ana aldık beyler. Hadi geçmiş olsun. Böylece vallahi bak bunu da bilmiyordum ha. Aha lan. Bak ne diyor? bir trilyon diyor lan. Aha. bir sıfır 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 sıfır. Yeah. New scan araba gülüm. Şimdi ne, ne varsa burada arkadaşlar C T R L ile seçip aşağı atabilirsiniz ya da ya da ya da bakın. Bir tane şey varmış en alttaki adresi neymiş onun? Şunu almayın. Yeşil olanları almıyoruz yoksa oyun çöker beyler. Şuradan ne yapalım? Bir yapalım mesela buranın. Şuradan bir kere aldığımız şeye, yani ekran değiştirmek arkadaşlar amaç. Şuradan tavaya girelim. Yani sonra çıkalım. Şimdi bakalım, vallahi bir lira olmuş. Ah, bunu da çözdük. bir milyon T L olan başka bir şey var mı? Aa bak bu da şey olmuş. bir milyondu. Aa bu da bir lira olmuş. Bayağı bir liraya silah alıyoruz. Her şeyi alıyoruz yani. Silah ne lan? Bakalım bu şeyler için de geçerli mi ya? Bu içerideki dalga dümenler için. Neymiş bakalım, bir milyon olan ne var? Aa valla. Böyle işte istediğinizi alırsınız yani. Bak first trip. Tüm kupaları falan da alıyor. Yani arkadaşlar kısacası bu şu Cheat Engine programıyla her şeyi değiştirebiliyorsunuz. Yani bunu bu arada her şeye denemeyin yani tabi. Her oyuna mesela ben Shadow Fight ikiye denedim. O kadar param vardı. Da, dedim daha çok olsun. Oyun sıfırladı. Bazılarının altyapısı bunu desteklemiyor. on yedi bin bine para vardı. Hepsi gitti yani. O yüzden diğer oyunlara denemeyin. Araştırmadan. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim yavaş yavaş. Bir kapamadın değil mi lan sen? Heh. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bizi değil, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bırak odamı ya. Kapan lan.